Yok, öyle önemli bir durum yok. Yani bir kavgaya karışmış da. Kavga bile sayılmaz. İtiş kakış.
Cumhuriyet Savcısı Fırat Bulut.
Evet, biz seni zaten tanıyoruz.
Ya ben sizi tanımıyorum ama siz kimsiniz?
Bir dakika, bir dakika ya, bir dakika. Nasıl tanımıyorsun ya? Dün beraber banyo yaptık seninle. Sırtını keseledim. Hiçbirini hatırlamıyor musun?
İlk ne zaman benden şüphelendin? Anlatsana, biraz heyecanlı oluyor.
Senin adın ne? Dur. Söyleme. Sende şey tipi var. Aa, Merve.
Sağ baştan say.
Bir,
İki, üç.
Dört diyeceksin sen. Dört diyeceksin.
Karımla kızımı
Devam et. Ya bırak şimdi, dört diyeceksin sen. Ben de dört diyeceksin diyorum sana. Beş! Dört diyeceksin, dört.
Melike. Melike.